Fatih ve İstiklal mahallelerinin ortak noktası olan Pazar Pazarı alanında düzenlenen iftar programına Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer ile birlikte Milletvekili Cengiz Aydoğdu, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Hamza Aktürk, Belediye Başkan Yardımcıları, belediye meclis üyeleri ve çok sayıda mahalle sakini katılım sağladı. Vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılanan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer burada yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi. Ramazan ayının bereketi bizi yine bir iftarda daha bir araya getirdi. Öncelikle tüm vatandaşlarımızın Ramazan ayının mübarek olmasını dilerim. Rahmet ve bereket ayı olan Ramazan ayında kurulan iftar sofralarımız ile yüzlerce vatandaşımız aynı anda iftar açıyor. Birlik ve beraberliğin en güzel göstergesi buralarda sergileniyor. Aksaray'ımız için sizlerle istişare halinde gece gündüz çalışmayı sürdürüyoruz. Muhtarlarımızla görüşüyoruz, mahallemizi ziyaret ediyoruz ve gelecekte oluşacak ihtiyaçlara göre planlamalarımızı yapıyoruz. Bu bağlamda mahallemizde kullanılmayan, atıl vaziyette bulunan bir bahçemiz vardı. Burayı Fatih Millet Bahçesi olarak hizmete açtık. İnşallah yakın zamanda hemen yanı başımızda olan noktada hizmete açacağımız çocuk eğlence merkezi ile mahallemize bir renk katacağımız düşüncesi içerisindeyiz.